yirmi dört Ekim iki bin yirmi beş Cuma Resmi Gazete Cumhurbaşkanı Kararı Sayı otuz üç bin elli yedi Karar Sayısı yüz beş, on sekiz Kamu kurum ve kuruluşlarının ürettikleri bazı mal ve hizmetlerden ücretsiz veya indirimli olarak faydalanacakların tespitine ilişkin ekli kararın yürürlüğe konulmasına, dört bin yedi yüz otuz altı sayılı Kanunun birinci maddesi gereğince karar verilmiştir. yirmi üç Ekim iki bin yirmi beş Recep Tayyip ERDOĞAN Cumhurbaşkanı yirmi üç Ekim iki bin yirmi beş tarihli ve yüz beş, on sekiz sayılı Cumhurbaşkanı kararının eki karar madde bir, bir, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı nedeniyle, yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi beş Çarşamba günü Başkentray, Marmaray, İZBAN, Sirkeci Kazlıçeşme Raylı Sistem Hattı ve Gayrettepe İstanbul Havalimanı Arnavutköy Metro Hattı seferlerinden yararlanacak olanlar, sekiz Ocak iki bin iki tarihli ve dört bin yedi yüz otuz altı sayılı Kanunun birinci maddesinin birinci fıkrası hükmünden muaftır. Madde iki, bir. Bu karar yayımı tarihinde yürürlüğe girer. Madde üç, bir. Bu karar hükümlerini Cumhurbaşkanı yürütür.